Domuzu öldürdüm.
100'e 1 yani şu an. Mini tank var.
Bir insan ne ki domuz olabilir mi?
Aa, orada adam var.
Allah it de olabilir, köpek.
Egze. Çok güzel.
Eray niye buga girdi daha yeni?
Aa, başka biri daha geldi. Tamam, o da öldü.
Şimdi atabilirim. Aa, buradalar adamlar. Aldım hepsini de valla. Ezber. Şimdi mangadan birini atıyorum. Gel Mesut abi.
Diyorum. At geliyorum.
Gel, attım.
Geldim. Tamam. Bu geldi bana.
Tamam.
Lütfen help me, help us B'ye.
İstikamet.
B. Sen B'ye gel.
Atla egze.
B'ye gel. B'ye gidiyor çünkü.
Geliyorum. Sen bir geber. Tamam, öldü.
Mini tank kaçıyor.
Seni bir öldürme adam. Heh.
Tamam, temiz. Buradan gidiyoruz. Şunu bir tamir edeyim. Burada adam mı var? Ha, bizim adammış.
Ben onu tamir ederim.
105'e 1.
Asıl videoluk maç ha.
Almadı ama.
Şimdi hileyi kökledi dersiniz.
Doğru yazdım zaten report diye.
Ya ulan. Düşmandan çok. Ananı eşek. Geri çekelim buradan. Aynı yerimize gidelim ya biz egze. Sağ tarafına.
Aynen öyle.
Atla.
Buradan bize ekmek çıkmaz.
Aynen, burası sıkıntı şimdi. Sol taraf var yani, açık yani. Ama E'nin o tarafı iyi bizim için. Şimdi şöyle dönelim.
Herifi niye öldürüyorsunuz ki? Ben gelmişim bıçaklayacağım ya.
Oğlum adam önüme smoke atıyor vuramamam için, oynayamamam için.
Onu demiyorum lan. Bizim adam.
Ama teşekkür ederim elemana.
Bizim adam. Bizim adam demiyorum.
Hep sayesinde ölmedim.
Belki bu bir taktik.
Ya bilmiyorum ama nasıl bir taktik?
Adam belki senin iyiliğin için yapıyor.
Demek ki artık böyle yapacağız.
İyiliğim için de olabilir ya, bilmiyorum. Lan full smoke atıyor, hiç vuramıyorlar beni.
İki kişi olacağız arkada. Ben de smoke alayım mı?
Kankam sen bir ölsene. Almak istiyorsan dur. Ama SMG 08 alıyorum yerden.
İşine geliyor diyorsan ben de smoke.
Ya sen ne yap biliyor musun?
Hey Rum. Yap be işte.
Geliyorlar. Lan yine smoke at bak. Bu adam bilerek yapıyor ya. Oy, öylesine salladım adamı vurdum.
Göremiyorum şu an. Bir gözcü görüşü lazım.
Ama
Atayım.
Oy!
Araç gidiyor, araç gidiyor.
Mesut abi gözcü görüşü eyvallah.
Attım.
Oğlum iki tane varmış orada. Ah.
Yerde bu gözcü görüşleri o kadar güzel ki yerdeki tuzağı bile gösteriyor lan.
tamam. OP Eray sol tarafın dolu. Kapkara.
Evet evet evet.
Oraya ben bir gireceğim şimdi de dur dur. Nereden gireceğimi.
Görebilirsem.
Aa, sağda da adam var.
126 kill nedir oğlum?
Sağda da iki tane var.
Tamam, şu sağ tarafımızı bir tamamlayayım.
Aman koyayım 1-5 ya.
Korudular beni ya. Çok açılma beni.
Benim böyle.
Allah geliyorlar.
Ya sistem hiçbir şey görünmüyor ki abi.
Arkamızı dolaşıyorlar.
Valla.
Evet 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 evet.
Oo.
Beni bir tamir edebilir misin?
Eray seni indiriyor.
Giderken tamir et, ben oraya yetişeyim oraya.
A person cheating.
Arka geliyor. Anın sıkıştım ben şu an. Kendimi şu arkaya vereceğim. Burada duracağım yoksa bak.
Senin arkadan da geliyorlar, haberin yok.
Aa,
Geliyorlar. Arkayı iyi sağlam.
O adam sabahtan beri bize sis atıyor ya.
Evet.
Tankı sisliyor sürekli.
Eray'ın iyiliği için sanki.
Vallahi işime geliyor ha.
abi bu
Keşke bunu video kaydına alsaydım.
Şu an video kaydındayım.
Aa harbi mi? Tamam.
Diyorum ya ansızın ben böyle video çekiyorum.
Valla.
Yok daha iyi.
Daha iyi rahat oluyor yani.
Çok doğaçlama oldu desene.
He. Hiç böyle küfür falan da etmiyoruz fark ettiyseniz.
hemen edelim.
Başta ettik de.
Başta ağzına sıçtın orada.
Extreme Zero var.
Ben
Extreme Zero burada. Extreme Zero burada. Kankam burada.
3 kere öldürdüm onu. İnsana gurur veriyor biliyor musun abi?
Allah. Mermim bitti. Help!
Eray öldürebilirsin onu.
Arkaya dikkat.
Al sana smoke atayım Eray.
Ya sende mi ya?
Ne yapayım?
Sende mi Brutus?
<laughs> Güzel. Dikkat et.
Of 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 of. Yemek gibi ya. Böyle sanki kraker yiyorum.
Afiyet olsun.
Yarasın.
Aa taşaya.
Paşa da hile.
Bu kim lan burada?
Bu sniper 0700 kanka ne biçim nick'in var senin?
200 kill yapar mıyım lan? <laughs>
Yaparsın bence abi.
Yaparsın ya. Yalnız
Kanka şu an duruldu. Benim sürekli aksiyona girmem lazım. Arka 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 arka.
Bu toplam skorla senin kill sayısı aynı şeyde gidiyor.
Kanka pusmayın.
Farkında mısın? 1400 140.
Ya her
Harbi lan. Ya bu
10 puanda bir tane alalım.
Ucu ucuna 200 yapabilirsin.
Martin'in diye geçme zamanı ya.
smoke'lardan göremiyorum. Gözcü görüşü lazım.
Ucu ucuna 200 yap.
Adam attı. Eyvallah abi.
Attım attım.
Sayende var ya. Oh.
Oo, D'ni
D'ye yardım. Lütfen help me, help us, help please.
Sol taraftalar. Şuranın içinde.
Enemy armored train is en route.
Solundalar.
Evet, vurdum birine, bir tane daha var duvar dibinde. Hemen şurada bak, görünüyor. Ha, gördün.
Ah lan. Sağda da var. İki kişi oraya at. Roket atsan.
Benim buradan dönmem lazım. Dikkatimi oraya verdim şimdi, arkam gelecek.
Eray oradan dön. C'nin oraya gel bence.
Alırsın bu arada
C'nin o.
Oradan daha fazla kimse.
neden?
Hehe aynen. Orada bir sürü adam var. Bak haritadan M'ye bas görürsün.
Döneyim mi ki ya?
Ya adamlar çıkmıyor abi şuradan. Yatmış pompalıyla ya.
Vurdum vurdum.
Yo yo hala orada. Ha vurdun mu?
Vurdum. Bak şimdi D'yi alamayız.
Tam adam bile.
Tren rayının üstünde, o yüzden E'yi net almamız gerekiyor.
Tam orada.
Yerdeki tuzaklar benim şeyime gelir. Patlat şunları.
Extreme Cino yine
Arkada bir tane adam var bak dikkat et. Ben
A
Yaklaştı yaklaştı.
geldim.
Tankına gidiyor.
sentry kit is available
Tankı var.
Arkam arkam arkam.
near your location.
Hah.
Tankı var. Tamam.
Yere şey attı, dinamit attı. Şu dinamiti patlatmamız lazım.
Ya abi. Dinamit attı evet.
Patlattım.
İki tane panzer var D'nin orada.
Ya arkadaş bak.
A sentry kit is
Sürekli smoke atıyor adam bana.
Yan yol, yan yol. Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf. Adam sağda. Sağda iki kişi var ama.
Ay tren geldi. Eray tren sana oynayabilir.
Sürekli smoke yiyorum. Oynuyor zaten. Ben şu an kill alamayacağım arkadaş.
Hayda.
O D'yi alıyoruz lan.
D'yi biz aldık da geri verdik.
Biraz daha şekil alsan 200'e zorlarsın da.
Zorlamazsa
Yok oğlum, bu da iyi.
180 falan olur tahminim. 185 olur.
abi canım <clears throat> kill rekoru direkt.
We are losing objective Charlie.
Ben senin arkanı kolluyorum.
Tamam. Arkadan net geliyorlar diyeyim size.
Ya Taha
Hep
Tank B'ye gidiyor.
diye biri var.
tank savarla geliyor. Tank savarla geliyor.
Zırt beni vuruyor ya.
Lan.
Omris ağzından geziyor.
Bu adam burada ne arıyor?
Taha hile diyorlar ya.
Öyle zaten. 40 seviye öyle oynar mı?
Hile mi cidden?
Gözünü seveyim.
Ya
We have taken
Kaç seviye?
evet hile, ben dedim ya.
Zırt pırt vuruyor ya.
Ha, adı ne?
140 seviye öyle oynar mı?
Evet, tık atıyor direkt.
Taha.
Karşıdan 1 2 2 3 abi. Dedim ya.
Utansınlar.
Onlar hile.
Hem seviyeleri düşüyor hem de tek atıyor direkt kafaya.
We have lost objective Butter.
FTP'ler mi?
Buraya bir görüş atabilecek misin Mesut abi?
Evet.
Al geliyorum buraya.
We have lost objective Charlie.
Eyvallah. Oy. Oğlum. Şuradan bakayım şöyle, nerede o?
Hemen patladı.
Kanka şu önüme smoke atıyor yani.
Tamam. Tamam.
Hala smoke atıyor. Eyvallah, teşekkür ederim smoke'lar için kardeşim.
Kırar mısın?
İşime geliyor ama. Şöyle bir bakayım.
Yapma be gözünü seveyim.
Burada adamlar.
Abi ben vuramıyorum adamı. Adam beni vuruyor oradan.
Burada tank mı var?
Aha size rakibim lan.
Tank gibi gördüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Patladı mesela.
We have taken objective Charlie.
Sağ tarafı almanız lazım şimdi.
Hayda.
Sağ full, sağ full, sağ full. Bak bu Taha tek atıyor sürekli.
Tamam şimdi
Evet, Taha ile.
Bir şey olmaz. Hile ve kazanıyor.
o Taha
We have lost objective Apples.
Allah. Adamın smoke'lar kurtarıyor beni biliyor musun? Şurada tank mı var?
Şamot var, şamot var.
Evet tank var.
Şamot var seviye.
Bir tane vurdum. Arkamı kollayın siz o sırada. İkinciyi de vurdum. Üçüncü de etkisiz, etkisiz.
Bak gene tek atıyor.
Oraya player attım.
Patladı.
Amına kodum.
Patladı. Yere tuzak koymuş.
Mayın var. Tam ortada.
Patladı.
We have taken objective Apples.
Şimdi gel reportlama yani.
Allah.
<laughs> 166.
Yani ya.
200'e niyet ettim bugün 200 kill almaya.
Geleyim abi.
Hadi bak.
Dünya kill rekoru kaç acaba?
Bilmiyorum. Tamir, help.
Bak yani 200 olan var ya. Geldim.
Oh!
Biri daha tamir ediyor herhalde.
Lan
Mayın var, gitme.
galerici abi bana bir şey lazım.
Abi ben yaşayamıyorum adamlar tek atıyorlar.
Görüş.
We have taken objective Butter.
Bak sen sadece dibimde dolaş. Görüşünü at, dibimde kal.
Tankın arkasında dur ya.
Oo, tuzakları gördün mü? Tam şu dibe atar mısın? E'nin tam binasının önüne. E'nin binasının önüne bak. Şu sıktığım yere. Heh, tamam.
Ya mortar oynanır mı? Siz nasıl insanlarsınız? Mortar oynanır mı?
Çok güzel şey oldu benim için. Ya smoke'ları atan arkadaş sapık ya.
Hala sis atıyor ya. Vallahi hala sis atıyor.
Yakın, yakın sağda. Solda da var.
Ara verdim alıp.
Vurdum.
Aa, görüş bitti Mesut abi.
Doğacağım şimdi.
Mesut abi sen ne yaptın, hep ölüyorsan bile.
Oha 179'a 1. O ne Eray?
Abi. <laughs>
Bir sola bir sağa atıyorum.
Bunun resmini çek, resmini çek şu kanalda paylaş.
Video kayıttayım şu an.
Yemin et.
Tamir, tamir, tamir.
Geliyorum.
Tamir.
Önüne geçiyorum abi, önüne geçiyorum.
Vurdu vurdu beni vurdu.
Oha artık kanka.
Ölme.
Martin 23 Martin 23.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. 180'e 1 ne lan harbi?
Tank geliyor, tank geliyor. Dikkat et.
Yemin et, aha. Keser, taarruzsun dostum. Bir tane bomba değdirsen bile benim için yeterli.
Tamam tamam tamam.
Bir tane vurdum.
Atıyorum ben bir tane yedim ben.
İkinciyi de vurdum. Üçüncüyü de vurdum.
Patlar ya.
Patladı mı?
Yok yok.
Ah öldüm ya.
Şu an bir kendimi sorguladım. Biz oyuncu muyuz acaba?
Etkisiz.
Eray.
Patladı, patladı, patladı.
Oyuncuyuz ya. Evet.
Tamir, help.
Bir dakika önünde.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Abi
Ben de göremiyorum.
Oyna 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 oyna.
Gözcü görüşü lazım bize.
buraya bir ben nasıl gideyim? Ben de tamir kit alıyorum.
Al dostum al. Eyvallah tamirciler.
Oyna oyna oyna.
Eyvallah. Cansınız.
Abi beni sizin takıma attı.
Olur.
Oyna oyna çabuk. 14 kill alman lazım.
Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim.
100 kilo alır.
Eray 200'e tamamla, 200'e tamamla.
Hadi. Hadi 200.
Ihın, hadi ıhın.
Hadi lan.
Hadi abi, hadi abi.
Allah'ım. 190 kill. Tut. Çekil.
Oh.
Aç yolu aç.
200'e geçeceksin ha.
Abi geliyorlar abi.
Abi geldiler abi.
Arkamdan dolaşıyorlar.
Aç.
Beraber kalesi 110 olacak.
A sentry kit is available near your location.
Harbi lan bugün bu KD ile ben. Aç yolu. 193.
Bırakın gelsin.
Hadi hadi hadi.
Lan yok ki adam.
Oo yanma oo.
Arka geldi. Ananı avradı.
Help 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 help.
Öldüm öldüm öldüm. Kaç.
Kaçtım.
Ben ölmedim, ben ölmedim.
Keser ölmedi. Lan kendi adamıma bile sıkıyorum, o derece heyecanlıyım şu an.
Hadi 200.
Alırsın alırsın.
Of!
Heyecan yapma.
2 kill daha. Nereye gideyim?
Alırsın ya.
Arka geldi, arka geldi.
Daha 100 puan var.
Arka geldi.
Vurmayın ben vurayım. <laughs> 5 kill son.
Vurun vurun vurun. Kill bırakma. Hayır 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 hayır. Yok Eray sen.
Sus.
Yeter.
Ananı tank gelmiş.
Tamir ediyoruz, tamir ediyoruz. Oyna, rahat oyna.
Eyvah.
Mayın var.
Geldik geldik, hepimiz tanktayız, oyna sen.
Ananı avradı.
Mayın attı, mayın attı.
Patladım. Ha tankın içine girdim.
Metin abi.
Tankın içine girmişim.
Adam şey attı bana.
Galerici, galerici.
Vurdum.
Thomas var orada.
Oyna oyna oyna.
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum.
Rahat oyna.
Mermi yok, mermi yok. Çok az canı var tankın.
Şayse yok, şayse yok.
Hop biri gitti. Hadi lan 196 kill. Sıkışma burada, hayır. Allah.
Şayse.
Görüş görüş görüş.
Eray arkanda 3 kişi tamir ediyor.
Eyvallah abi.
Gir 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 gir. Hiç korkma. Hiç korkma.
Hadi Eray.
Hayda.
Yapacak. Son bir, son bir.
199.
Alırsın ya.
Oo.
Aldım.
Hadi bak.
<laughs> 200'e 1. Hadi bakayım. Artık bitti benim.
Hadi devam devam.
Benim şey bitti.
Devam.
Hayır.
Şimdi bana gelip hile diyecekler biliyorum.
Devam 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 devam.
101.
Devam devam.
Tamam tamam tamam.
Adam dibimize girdi.
Vurdum vurdum.
<laughs> Ha ben de görsen şimdi ilk defa gitsin ben de hile derim.
Oğlum.
Hile zaten.
Ama kanlı canlı.
201 nedir lan?
Hepsi sağda bak.
Yok videoyu aldım, videoyu aldım.
Melik. Melik Allah razı olsun, iyi batırdın.
Evet.
Yapma yapma. Gözünü yiyeyim dur.
Arka geldi.
Can.
Arkada teleport.
Marka geliyor evet. Bitti bitti.
Ne supportladık ya. Aa.
Vallahi ben maç başından
Tamam. Arka araba gelmiş. Ay GG.
beri tamir ettim.
203'e 1. Hedefimi tamamladım.
Vallahi helal olsun.
Ay ay. Şu <laughs>
203'e 1. Adam 51 kask adam.
FROST 200 kill. <laughs> Adamlar.
Oğlum karşıdaki adam bak. Adam 172 53 oynuyor.
O hile zaten.
O da mail, evet o da mail.
Bu çocuğu ya.
TR abi. Great Turks ya.
Telefonla.